Ve an İbn Ömer radıyallahu anhuma kal, suile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eyyül kesbi afdal. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sorulmuş. Hangi kazanç daha faziletlidir? Amelur raculu biyedihi, kişinin kendi eliyle kazandığı, çalıştığı o, sonra ve kullu bey'in mebrurin, ve alışverişten helal yoldan alıp sattığı kazanç. En faziletli kazançmış arkadaşlar. Ve ruviye an İbn Ömer radıyallahu anhuma anin nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal, İnna Allaha yuhibbul mu'minel muhterife. Allahu Teala muhakkak ki sanatkar kulunu sever diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselam. Talebeler, gençler, siz de ille bir sanat öğrenin. Ne olursa ya. Bakın Allahu Teala gördüğümüz günden geri koymasın. Bizi hep ensar olarak imtihan eylemiş. Hep de öyle imtihan eylesin. Allahu Teala bir gün tersine çevirir. Suriyeli kardeşlerimiz gibi muhacir olursak oradan gelenler, okuyanlar hep doldu. Herkes boşa kaldı. Ama elinde bir mesleği olan hemen girdi işe girdi, çalıştı ya. Ama avukat var, adam iş arıyor. Veya başka bir doktor var veya başka iş arıyor adam ya. Ama elinde mesleği olan ne yaptı? Hemen girdi. Onun için büyüklerimiz ne demişler hep? Meslek altın bilezik ya. Altın bilezik. Nerede olsa hemen bozdurur, haşlarsın. Evvelden de hep babalarımız, yani büyüklerimiz ne yapıyordu? Çocukları yazın illa bir mesleğe gönderirdi ya. İşte bir de meslek sahibi de olsun ya. Bir meslek de öğrensin ya. Ama şimdi bir okul çıktı. dört artı dört artı dört artı dört artı. Allahu Teala kim çıkarmışsa hidayet nasip eylesin ona ya. Bu yanlıştan tez zamanda dönmeye nasip eylesin. Adam dördüncü sınıfa gidiyor çocuk on bir on iki yaşında. Sonra bir de ilkokula gidiyor. Dördüncü sınıf bitiriyor on yaşında. Sonra bir de ortaokula gidiyor. Dört sene de gidiyor. Sonra bir de dört sene liseye gidiyor. Adam bakıyor on yedi, on sekiz, on dokuz yaşında hiçbir şey bilmiyor. Ne namazı biliyor, ne abdesti biliyor, ne dini biliyor, ne de mesleği biliyor. Bakın on sekiz on dokuz yaşında liseyi bitirmiş boş bir adam. Veya daha ilerisine gittiği zaman üniversiteyi bitirmiş boş. Geri küpçü dükkanına, babasının dükkanına dönüyor ki çalışıyor üniversiteyi bitirince. Halbuki bu adam eski sisteme dönüp de yani beş artı beş ilkokulu bitirdi mi kardeşim? Yazımı yazmayı öğrendi mi? Okumayı öğrendi mi? Ondan sonra gitsin bir meslek öğrensin ya. Gene elhamdülillah bizim ecdadımız, atalarımız, büyüklerimiz mesleği kimden öğrenmiş arkadaşlar? Söyleyin bakayım yani. Hep Ermenilerden öğrenmişler yani.
Ermeniler mesleğe o zaman da sahip olmuş. Herkes Ermenilerin yanına göndermişler, mesleği öğrenmişler. Şimdi beş sene sonra bilemediğiniz on sene sonra elhamdülillah ki Allahu Teala bize Müslümanları göndermiş. Şimdi on sene sonra, beş sene sonra bütün meslek Suriyeli kardeşlerimizin elinde olacak. Hiç Türklerin elinde meslek kalmayacak. Çünkü niye? Herkes okuma meraklısı. Okutma meraklısı. Devlet de bir zorunluluk çıkarmış, okusun ya. Ne olacak? on sekiz, yirmi yaşında, yirmi iki yaşında vasıfsız bir adam ya. Okumayı da becerebilse, yani okusa bir doktor olsa, bir mühendis olsa, bir mimar olsa adamın elini öpersin ya. Ama okumayı da beceremiyor. Ya bu adam okumayı beceremiyorsa niye bu adam on sekiz yirmi yaşına kadar boş boş götür, git gel yapıyor okula? Bırak beşinci sınıftan sonra geçsin bir meslek bellesin. on yedi on sekiz yaşına geldiği zaman o genç nasıl olur biliyor musun sen? Ne diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Allahu Teala sanatkar kulunu sever diyor ya. Sanatkar kulunu sever. Ama tutturmuşlar illa bir zorunlu eğitim, bir zorunlu eğitim, zorunlu eğitim.